Merhabalar. Tariflerimle Mutfaktayım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi çikolata dolu, yumuşacık kahvaltı sofralarınız için isterseniz çocuklarınızın da beslenme çantalarına koyabileceğiniz çikolatalı ekmek tarifi paylaşmak istiyorum. Herkesin evinde bulabileceği malzemelerle yapılan bu lezzetli tarifin yapılışına geçelim isterseniz. Yoğurma kabına bir paket yaş maya, bir çay bardağı şeker ve iki su bardağı ılık sütü alalım ve maya eriyene kadar karıştıralım. İsterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtayı ilave edip karıştırın. İlk başta altı su bardağı un ekleyelim. İhtiyaç olduğunda un ilavesi yapabiliriz. Bir çay kaşığı tuz ve mahlebi ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben yoğurma makinesini tercih ettim. Sizler ister makinede ister elinizde hamuru yoğurabilirsiniz. Bu arada hamura bir su bardağından iki parmak eksik un daha kullandım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzun üstünü kapatıp yaklaşık kırk elli dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Mayası gelen hamuru tezgahımıza alalım ve parçalara bölelim. Mümkün olduğunca eşit küçük bezeler yapalım. Bütün hamur bitene kadar beze yapmaya devam edelim. Yaptığımız bezeleri elimizle hafifçe açarak ortasına yarım tatlı kaşığı kadar çikolata koyalım. E, bu arada çikolata miktarı bezelerimizin büyüklüğüne göre değişebilir. Koyduğumuz çikolata miktarını ona göre kendimiz ayarlayabiliriz. Kenarlarından hamuru toplayarak çikolatayı kapatalım ve yuvarlayalım. Kapattığımız kısım altta kalacak şekilde pişirme kağıdı koyduğumuz kelepçeli kalıba yerleştirelim. İlla kelepçeli kalıp kullanmanıza gerek yok. Tepside de aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Bütün bezeler bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Eğer kalıbınız veya tepsiniz küçük ise ikinci bir tepsiye geçebilirsiniz.
Ekmeğimizin üstünü örterek yarım saat kadar mayalanmaya bırakalım. Yumurta sarısı ve bir çorba kaşığı sütle hazırladığımız karışımı mayası gelen hamura bastırmadan hafifçe sürelim. İsteğe göre üzerine damla çikolata serpelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında altı ve üstü kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz çok güzel kızarmış. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kalıptan çıkarıp dilediğimiz şekilde servis edebilirsiniz. Hem altı hem üstü güzelce kızaran ekmeklerimiz servise hazır. Pamuk gibi çikolata ekmeklerimiz gerçekten çok lezzetli oldular. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım siz de tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni tarifleri kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.